Hocam e, sizin şikayetiniz nedir Ataköy'den?
Evet, bizim şikayetimiz, en büyük şikayetimiz efendim otopark şikayeti. Biliyorsunuz karşıda bir otopark yapıldı ancak bu tarafta yapılmadı. Duyduğumuz habere göre ileride bir otopark yapılacak ancak bizim kendi araçlarımızı park edecek kesinlikle yerimiz yok. beş altı tur atıp yer bulamayınca başka yerlere gidiyoruz.
Evet.
Ayrıca burada biriken sular yoldan geçerken geçen arabalar üzerimize atıyor. Tabii böyle olunca hem hızlı bir şekilde araçlar geçiyor. Çocuklarımız buradan geçiyor ve e, tehlikeli e, kazalar olabilir. Bizim işte ricamız e, bir otopark olayını ileride düşünüldüğü gibi yapılması, bu yolların yapılması, bu suların e, toplanmaması için gerekli belediyenin çalışmalar yapması e, ve e, bazı hendekler, bazı hendekler yapılarak bu araçlar hızlı bir şekilde geçin, geçilmemesini sağlanması.
Yani burada sıkı burada sıkıntı var. Belediyenin yetkilileri gelip bu sıkıntıları, sorunları çözmesi gerekiyor.
E, gidermeleri lazım, evet.
Doğru mu?
Evet. Evet.
Tamam.